Sağlıkta Yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz sinir iltihabı nedenleri ve tedavisi. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu. İnsan vücudu karmaşık bir ağ gibi örülmüş sinirlerden oluşur. Bu ağın herhangi bir noktasında meydana gelen sorunlar yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Özellikle sinirlerde meydana gelen iltihaplanmalar hem fiziksel hem de zihinsel olarak çeşitli belirtilerle kendini gösterebilir. Peki bu durum ne anlama gelir? Sinir iltihabı nedir? Sinir sistemindeki herhangi bir iltihaplanma basit bir rahatsızlıktan daha fazladır. Sinir iltihabı sinir dokularında meydana gelen inflamatuar bir reaksiyon olup genellikle enfeksiyon, travma veya otoimmün bozukluklar gibi çeşitli sebeplerden kaynaklanabilir. Bu durum sinirlerin işlevselliğini etkileyebilir ve hastalarda farklı semptomlara yol açabilir. Sinirlerde oluşan bu iltihaplanma genellikle vücudun belirli bölgelerinde ağrıya, his kaybına veya güçsüzlüğe neden olur. Bu rahatsızlık sinir sisteminin hassas yapısını bozarak günlük yaşam aktivitelerini dahi zorlaştırabilir. Hastalığın seyri ve belirtilerinin şiddeti iltihabın nerede ve ne kadar yaygın olduğuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Sinir iltihabı belirtileri nelerdir? Her bireyde farklı şekillerde ortaya çıkan sinir iltihabı, vücudun hangi bölgesinde meydana geldiğine bağlı olarak farklı belirtiler gösterebilir. Genellikle bu belirtiler yaşam kalitesini ciddi ölçüde düşüren ve bazen de kronikleşen durumlar olarak karşımıza çıkar. Sinir iltihabının yaygın belirtileri genel olarak şöyledir. Ağrı ve yanma hissi. İltihaplanmış sinirler vücudun belirli bölgelerinde yoğun ağrıya neden olabilir. Bu ağrı bazen yanma veya batma hissiyle birlikte gelir ve gece saatlerinde şiddetlenebilir. Sinirlerin baskı altında kalması bu ağrıların şiddetini artırabilir. Uyuşma ve karıncalanma. Sinir iltihabı sinirlerin doğru şekilde çalışmasını engelleyebilir. Bu da ellerde, ayaklarda veya vücudun diğer bölgelerinde uyuşma ve karıncalanmaya yol açar. Uyuşma hissi genellikle sinirin iltihaplandığı bölgeye bağlı olarak gelişir. Kas güçsüzlüğü. Sinirler kasların hareket etmesini sağlar ancak iltihaplanma durumunda bu sinirlerin işlevi bozulabilir ve kaslarda zayıflık görülebilir. Sinir iltihabı tedavi edilmediğinde kas kaybı ve hareket zorlukları yaşanabilir. Denge kaybı. İltihaplanmış sinirler vücudun dengesini sağlamakta zorlanmasına neden olabilir. Bu durum özellikle yürüme sırasında ortaya çıkar ve düşme riski artar.
Hassasiyet. Bazı hastalarda sinir iltihabı dokunma hassasiyetinin artmasına yol açar. Hafif bir dokunuş bile yoğun bir acıya dönüşebilir. Bu durum günlük aktiviteleri zorlaştırabilir. Baş dönmesi ve bulantı. Sinir iltihabı sinir sisteminin diğer bölümlerini de etkileyebilir. Özellikle iç kulak ve denge sinirlerinde iltihaplanma olduğunda baş dönmesi, bulantı gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Görme ve duyma problemleri. Bazı durumlarda iltihaplanma sinirler üzerinde baskı oluşturarak görme ve duyma sorunlarına neden olabilir. Bu belirtiler genellikle geçici olsa da bazı hastalarda kalıcı hasar riski taşır. Sinir iltihabı belirtilerinin doğru bir şekilde tanınması tedavi sürecinin başarısı açısından kritik önem taşır. Sinir iltihabı nedenleri. Sinir iltihabının birçok farklı nedeni olabilir ve bu nedenler hastalığın seyrini ve tedavi sürecini belirleyebilir. Sinir iltihabının başlıca nedenlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Enfeksiyonlar. Vücudun herhangi bir bölgesinde gelişen enfeksiyonlar sinirleri etkileyerek iltihaplanmaya yol açabilir. Bu enfeksiyonlar genellikle bakteriyel veya viral kökenlidir. Otoimmün hastalıklar. Bağışıklık sisteminin vücudun kendi hücrelerine saldırması sonucu sinirlerde iltihaplanma meydana gelebilir. Bu tür hastalıklar genellikle kronik ve tekrarlayıcıdır. Travma ve yaralanmalar. Fiziksel travmalar sinir dokularında hasara yol açarak iltihaplanmaya neden olabilir. Bu tür durumlar genellikle ani darbeler veya cerrahi müdahaleler sonrasında ortaya çıkar. Toksinlere maruz kalma. Çevresel toksinler veya kimyasal maddelere uzun süre maruz kalmak sinir dokularında hasara ve iltihaplanmaya neden olabilir. Metabolik bozukluklar. Diyabet gibi metabolik hastalıklar sinir dokularını da etkileyerek iltihaplanmaya yol açabilir. Bu durum genellikle kronik bir seyir izler ve tedavisi zordur. Bu nedenlerin her biri sinir iltihabının farklı şekillerde ortaya çıkmasına yol açabilir ve tedavi sürecini etkileyebilir. Geçmeyen sinir iltihabına ne iyi gelir? Sinir iltihabı özellikle geçmeyen ve kronik hale gelen durumlarda yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Bu tür durumlarda iltihabın yönetilmesi ve semptomların hafifletilmesi için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Öncelikle doğru bir teşhis ve tedavi planı iltihabın yayılmasını ve daha fazla hasar görmesini önlemede kritik rol oynar. Sinir iltihabı tedavisi özellikle uzun süreli bir sabır gerektiren bir süreçtir. Bu süreçte semptomları hafifletmek için antiinflamatuar ilaçlar ve sinir destekleyici takviyeler kullanılabilir. Ayrıca fizik tedavi ve egzersizler sinirlerin yeniden işlev kazanmasına yardımcı olabilir. Bunların yanı sıra yaşam tarzında yapılacak bazı değişiklikler de sinir iltihabının kontrol altına alınmasında etkili olabilir. Örneğin stres yönetimi, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz vücudun genel sağlık durumunu iyileştirerek sinirlerin daha hızlı iyileşmesine katkı sağlar. Sinir iltihabı tedavisi hastalığın şiddetine ve nedenine bağlı olarak değişiklik gösterebilir.
Sinir iltihabı nasıl geçer? Sinir iltihabının tedavisi hastalığın nedenine, şiddetine ve hastanın genel sağlık durumuna bağlı olarak farklılık gösterebilir. Bu nedenle tedavi süreci kişiye özel olarak planlanmalıdır. Sinir iltihabı tedavisinde öncelikle iltihabın yayılmasını durdurmak ve sinir hasarını en aza indirmek için antiinflamatuar ilaçlar kullanılır. Tedavi sürecinde sinirlerin yeniden işlev kazanmasını desteklemek amacıyla fizik tedavi ve rehabilitasyon programları uygulanabilir. Bu tür tedaviler sinirlerin yeniden sağlıklı bir şekilde iletim yapmasına yardımcı olur ve hastaların günlük yaşam aktivitelerine geri dönmesini sağlar. Ayrıca sinir iltihabının neden olduğu semptomları hafifletmek için alternatif tedavi yöntemleri de kullanılabilir. Örneğin akupunktur ve masaj terapisi sinirlerin rahatlamasına ve iltihabın azalmasına katkı sağlayabilir. Sinir iltihabının tam olarak geçmesi için tedavi sürecinin düzenli ve disiplinli bir şekilde sürdürülmesi gerekmektedir. Sinir iltihabı tedavisi. Sinir iltihabının tedavisi genellikle multidisipliner bir yaklaşımla ele alınır. Bu süreçte hastanın yaşam kalitesini artırmak ve iltihabın neden olduğu hasarı en aza indirmek hedeflenir. Sinir iltihabı tedavisinde kullanılan yöntemler iltihabın şiddetine ve yaygınlığına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. İlk olarak ilaç tedavisi ile sinirlerdeki iltihabın azaltılması amaçlanır. Antiinflamatuar ilaçlar sinirlerin çevresindeki dokuların şişmesini ve ağrıyı hafifletir. Bunun yanı sıra sinir destekleyici vitamin ve takviyeler sinirlerin yeniden yapılanmasını destekler. Tedavi sürecinde fizik tedavi ve rehabilitasyon programları da önemli bir rol oynar. Bu programlar sinirlerin işlevlerini geri kazanmasına yardımcı olurken aynı zamanda kasların güçlenmesini ve hareket kabiliyetinin artmasını sağlar. Uzun vadeli tedavi planları sinir iltihabının tekrarlamasını önlemeye yöneliktir. Hastanın yaşam tarzı değişiklikleri yapması da tedavi sürecini destekler. Dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve stres yönetimi sinirlerin daha hızlı iyileşmesine katkıda bulunur. Sinir iltihabının tedavisi hastanın genel sağlık durumuna ve iltihabın nedenine bağlı olarak şekillenir. Sağlıkta Yenilikler'den herkese merhaba. Bu videoda konumuz sinir iltihabı nedenleri ve tedavisi. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu.